Evet, Stüdyo Dubai için Dubai'deyiz ve karşımızda Emerald Value Partner kurucu ortağı Mehmet Emin Zümrüt olacak. Mehmet Emin merhaba.
Merhabalar Cenker, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Beklentilerden güçlü gelen Çin dış ticaret rakamları borsaları olumlu etkiledi diyebilir miyiz diye açılış yapalım.
Ee, kesinlikle aslında bütün Asya borsalarında olumlu bir seyir var. Ee, Çin tarafından başlayalım istersen. Ee, Ağustos ayına ilişkin rakamlar açıklandı, dış ticaret rakamları. Ee, burada bir sürpriz var. Ee, beklentinin aksine e, ihracatın hız kesmediğini görüyoruz. Ee, hem ihracat tarafından hem dış ticaret fazlası olarak baktığımız zaman beklentilerin üzerinde e, rakamlar görüyoruz. E, İhracatın Ağustos'ta e, yıllık olarak yüzde yirmi beş nokta altı arttığını gördük. E, beklenti yüzde on yedi civarında bir artıştı. E, dış ticaret fazlası rakam olarak bakarsak da elli sekiz milyar doların üzerinde bir rakam e, gördük. Bu da beklentilerin üzerinde bir rakam. E, bir önceki aya göre de e, dış ticaret fazlasında bir artış söz konusu. E, Amerika'ya karşı e, ticaretine baktığımız zaman e, Çin'in e, yine Ağustos'ta otuz yedi milyar dolarlık bir fazla verdiğini de görüyoruz. E, burada da bir önceki aya göre bir artış söz konusu. E, biraz detayına inersek aslında e, ihracat tarafında e, çelik ihracatında, işlenmiş çelikte, makine e, teçhizat ihracatında, otomotivde e, ve teknolojik ürünler ihracatında artışlar e, var. E, kimya ve e, petrol türevi ürün ihracatında e, düşüşler görüyoruz. E, ithalat tarafında da bunun e, yansıması var aslında. Çin'in e, petrol ve emtia ithalatında bu dönemde bir düşüş var. E, aslında Ağustos rakamlarına şöyle bakmak lazım. E, Çin'de e, biliyorsun e, Covid tedbirlerinin yoğun olduğu bir ay e, ve bu nedenle de kapanmalar söz konusuydu. Buna rağmen e, dış ticaret rakamlarında e, bu yükselişleri görmemiz önemli. E, bunu dünya ticareti anlamında da söylüyorum. Demek ki ticari canlılık devam ediyor. E, Çin ekonomisinde de soğumanın e, çok derinleşmeyeceğine işaret ettiğini söyleyebilirim bu rakamların.
Evet, yani bizim de merakımızdaydı. Özellikle geçtiğimiz ay kapanmalardan ötürü bu sıfır tolerans tabii politikası e, özellikle e, pozitif yönde de etkileyebiliyor. Dünyayı bizdeki gibi karma sistem uygulayanlar da var. E, Japonya da aynı şekilde en yüksek seviyelerine yükseldi Nikkei endeksi. Bunun için ne düşünüyorsunuz? Orada özellikle herhalde Suga'nın istif, e, önümüzdeki hafta e, parti adaylığına başkan olmayacağını açıklamasının da etkisi oldu herhalde.
Kesinlikle, yani Cuma günü böyle bir açıklama gelmişti Suga'dan, e, aday olmayacağına ilişkin. Bundan sonra zaten bir e, rally görmüştük Nikkei endeksinde. E, bu rally'nin bugün de devam ettiğini izle-, izledik. E, son otuz yılın en yükseğinde işlem gördüğünü söyleyebiliriz Nikkei endeksinin, senin de söylediğin gibi e, otuz bin seviyesini aştığını gördük gün içerisinde. E, Suga'dan sonra kim geleceği de önemli aslında burada. Ee, en önemli, en güçlü aday olarak da Kishida gözüküyor burada. Ee, yeni başbakan olması beklenen e, Kishida'nın açıklamaları tabii burada önem kazanıyor. Daha fazla mali destek sözü veriyor. E, zaten Kishida da bu yönüyle tanınıyor e, Japonya'da. E, en son iki yüz yetmiş milyar dolarlık bir teşvik paketi e, istediğini, bu yönde çalışacağını taahhüt etti. E, bu ciddi bir miktar aslına bakarsan. Dolayısıyla e, ekonomiyi canlandıracak mali paket beklentisi e, piyasada e, daha da arttı. Dolayısıyla bu da e, borsadaki rally biraz daha hız kazandırmış oldu diyebiliriz Japonya'da.
Peki Avustralya Merkez Bankası faiz değiştirmedi haberini aldık. sıfır nokta onda sabit bıraktı. Geçtiğimiz haftalarda Yeni Zelanda'yı takip etmiştik. Herkes arttıracak diye beklerken arttırmamıştı. Tabii bunda Covid önlemlerinin etkisi olduğu düşünülüyordu. Bunun için ne düşünüyorsun?
E, aslında Avustralya Merkez Bankası'ndan bir faiz e, değişikliği beklenmiyordu. E, beklendiği gibi de e, sabit bıraktı faizde. E, iki bin yirmi dörtten önce bir faiz artışı planlanmıyor Avustralya Merkez Bankası tarafından. Ama burada önemli olan piyasanın beklentisi, biliyorsun Merkez Bankası Ağustos'ta varlık alımlarında azaltma kararı almıştı. E, haftalık olarak beş milyar e, Avustralya dolarından dört milyara düşürmüştü bu varlık alımlarını. Ee, Burada bir geri adım atar mı beklentisi vardı Merkez Bankası'ndan. Ee, Bu Merkez Bankası'nın varlık alımlarında azaltma kararını geri alacak beklentisi tabii ki son dönemdeki Covid vakaları, işte kapanmalar e, ve bunların da üçüncü çeyrekte e, ekonomide ciddi daralmaya neden olacağı beklentisi nedeniyle vardı bu. E, Merkez Bankası'nın varlık alımlarında azaltma kararından geri adım atması. Ama böyle bir e, geri adım olmadı. E, Merkez Bankası aldığı kararda devam edeceğini söyledi. E, Başkanın açıklamasında e, Covid vakalarına vurgu var. E, buradaki vakalardaki artışlar ve kapanmalar olsa da e, ekonomik toparlanmada bir gecikme beklemediklerini söyledi. E, biz nitekim ihracat verilerinde bunu da izliyoruz. E, son aylarda açıklanan e, ihracat verileri e, iyiye işaret ediyor. Dış ticaret fazlasının arttığını görüyoruz Avustralya'da. E, biliyorsun Avustralya ekonomisi de ihracata dayalı bir ekonomi. E, daha çok emtia ihracatına. E, dolayısıyla emtia fiyatlarının da yüksek olmasının da bir miktar etkisi var tabii ki bunda. E, özellikle kömür ve demir cevheri ihracatında artışlar e, Avustralya'nın ekonomisini olumlu etkiliyor diyebiliriz bu anlamda.
Diğer taraftan dünya, dünyaca ünlü spekülatör George Soros'un Çin'le ilgili bir makale yazı yazdığı söyleniyor ve bununla ilgili yansılar, yankılar nasıl oldu Uzak Doğu piyasalarında?
E, aslında en son e, Wall Street Journal'da bir yazısı çıktı Soros'un. E, Soros öteden beri aslında yazdığı yazılarda, demeçlerinde Çin'e karşı sert ifadeleriyle biliniyor. E, yine bunu tekrarladığı bir makale oldu. E, Financial Times'ta da yazdığı, birçok yerde de konuşmaları oldu bu yönde. Son yazısında e, şöyle diyor, yani Çin'e milyarlarca dolar e, yatırmanın trajik bir hata olduğunu söylüyor. E, ekliyor, e, Amerikalı yatırım şirketi e, BlackRock'ın Çin şirketlerinin yatırım yapmasını eleştiriyor. E, büyük olasılıkla müşterilerin para kaybedeceğini söylüyor. E, ama bundan da önemlisi Amerika'nın ulusal güvenliğinin e, zarar göreceğini söylüyor. Bu tür e, Amerikalı şirketlerin e, Çinli şirketlere yatırım yapmasından dolayı. E, aslında Soros'un söylediği şu, yani Çin piyasa ekonomisine ters hareket ediyor. E, özel sektör şirketlerini devletin bir parçası olarak görüyor. E, bunun için de çok müdahaleci davranıyor. Ee, özel sektöre baskı uygulaması e, ayrıca Çin'in kendi ekonomisi için de çok büyük hata diyor özetle. Ee, aslında Çin hükümetinin özel sektöre yönelik baskılarını biliyoruz. Ee, geçen seneden itibaren izlediğimizde Ant Grubun halka arzının iptal edilmesi var. Ee, Didi'nin halka arzından sonra e, Didi'ye yapılan baskılar var. Online hizmet veren e, teknoloji şirketlerine getirilen regülasyonları biliyoruz. En son özel eğitim kuruluşlarına e, sınırlamalar getirildi. Tabii tüm bunlar bizim de yayında bahsettiğimiz e, Çin hükümetinin özel sektöre yönelik e, uyguladığı re- regülasyon baskılarına örnekler. E, biliyorsun dün Çin Devlet Başkanı e, Xi'nin ekonomik danışmanı da konuşmuştu. Özel sektöre e, destek politikalarında bir değişiklik olmayacağına dair bir açıklama yapmıştı. E, gerçekten dediği gibi e, özel sektöre destek mi olacak Çin e, yoksa e, görünen köy kılavuz istemez mi? Biz de e, gelişmeleri yakından takip edeceğiz Cenker.
Peki Birleşik Arap Emirlikleri'nin şimdi yüz elli milyar dolarlık bir yatırım çekme planı var. Türkiye'yi bu nasıl etkiler önümüzdeki dönemde? Kısaca bahsedebilirsen ondan da son olarak.
Evet, aslında bu hafta sonu alınmış bir karar Birleşik Arap Emirlikleri'nde, bu gelecek dokuz yıla ilişkin uzun vadeli bir kalkınma planı.
Burada da toplam yüz elli milyar dolarlık bir yatırım büyüklüğünden söz ediliyor. Tabii aralarında Türkiye ve İsrail'in de olduğu sekiz ülkeyle e, ticareti büyütme e, hedefleniyor bu anlamda. E, dolayısıyla Türkiye'yi bu anlamda etkiliyor, olumlu etkiliyor diyebiliriz. E, ve bahsedilen planla da en son e, yine yatırımları, yatırımcıları cezbedecek, yatırımların artmasına neden olacak vize kolaylıklarından da bahsediliyor. E, tabii bunlar iyi haberler Türk yatırımcıları için, e, güzel haberler diyebilirim.
Evet, sevgili Mehmet Emin Zümrüt, çok teşekkür ediyoruz bilgi ve görüşlerinizi paylaştığınız için.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Sağ olun.